Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli aileler, değerli anne ve babalar. Elhamdülillah, Aile Meclisi Okumaları projemizin ilk kısmını, ilk yirmi altı haftalık kısmını Aile Sohbetleri kitabımızı okuyarak tamamlamış olduk. Aile şüphesiz mühim bir konu. Özellikle içerisinde bulunduğumuz ahir zamanda aileyi yok etmek üzere her türlü saldırının olduğu bu zamanda aileyi korumak daha önem ve kıymet arz ediyor. Allah Teala Hazretleri aileyi korumayla alakalı şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Ey iman edenler! Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından kendinizi ve ailenizi koruyun diye buyurmakta. O halde aileyi korumak önemli ki, muhafaza etmek önemli ki, hele ki şu zamanda hiç olmadığı kadar mühim ki Allah Teala ayetlerinde bu hususa değiniyor. İnşallah ikinci kitap ile beraber, Aile Sohbetleri ikinci kitabımızla beraber Aile Meclisi okumalarımızın ikinci yirmi altı haftalık kısmına başlamış olacağız. Allah Teala Hazretleri birinci kısmından istifade ettiğimiz gibi ikinci kısmından da azami derecede daha fazla istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Öyleyse kıymetli aileler, değerli anne ve babalar, haydi Aile Meclisi okumalarımızın ikinci kısmına muhabbetle başlayalım. Allah Teala Hazretleri istifade edenlerden eylesin cümlemizi.